Evet, Cabir bin Abdullah radıyallahu anh ne diyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi duydum. Diyordu ki, merhametle ilgilenerek üç kız çocuğu yetiştiren muhakkak cennete girecek buyuruyor. Oradaki bulunanlardan biri dediler ki, ya Resulallah, peki iki kız çocuğu olursa, sen üç kız çocuğuna bunları vaat ettin. Buyurdu ki, iki kız çocuğu olana da sözüm olsun. İki kız çocuğu da yetiştiren cennetliktir. İki anne, iki anne, iki anne, iki anne, ana, ana yetiştireceksin. Onun doğurduklarıyla Resulullah övünecek. Sallallahu aleyhi ve sellem. Secde eden, insan yetiştiren ana yetiştireceksin sen. Mühendis hanım yetiştirenden söz etmiyor. Ana, ana, ana yetiştireceksin. Cabir bin Abdullah diyor ki, birisi, ya Resulallah, şunu bir kız çocuğu desen ya deseydi, o kadar coşmuştu ki onu da diyecekti, kimse sormadı öyle diyor. Cabir bin Abdullah o manzarayı hatırlıyor şimdi. Resulullah dedi ki diyor, üç kız çocuğu yetiştiren muhakkak cennete girecek. Oradan biri dedi ki, iki çocuğu olana ne diyorsun ya Resulallah? İki çocuğu olana da öyle diyorum dedi. Sonra diyor ki Cabir bin Abdullah, o kadar coşmuştu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, birisi deseydi bir kız çocuğuna da vaat ediyor musun? Ona da vaat edecekti diyor Cabir bin Abdullah radıyallahu anh.